Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dövme yapacağız. Şunun dövmesi. Bunu böyle koyacağız. Etrafından çizeceğiz. Sonra dövmemiz hazır olacak. Biz hemen durdurup yapıp geliyoruz. Çünkü bayağı dakika alıyor.
Bir on, yarım saat falan.
Evet. O yüzden sizi bay bay diyoruz. Sonra geleceğiz. Çizip sonra boyayacağız. O önce bile boyayabilir.
Evet.
Ya pembe kalem ben buradaymış. Buralar.
Mavi.
Ne yapıyorsun ya? Karıştırmışsın bütün renkleri. Ben içine mor boyayacağım.
Ben zaten bunu sileceğim için. <laughs> Ben sileceğim.
Silmeyeceğiz. Kim demiş?
İlla dövme olduğu için silmemiz gerek.
Yapmazsan. Ha. <laughs> Hayır, ondan yapamazsın, o benim. Ya ondan yapamazsın.
Ya bir tane yaptım.
Ben onunla iç içe geçiyorum sen.
Asmışım. Biliyorum. Ne olacak?
Video başladı. Video başladı. Biliyorum. Neyse hadi devam edelim.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaşlar ben içine boyuyorum. Arkadaşlar açık değil şu an. Değil mi?
Açık.
Ne?
Ne?
<laughs> Açık varmış sabahtan beri.
<laughs>
Aa, elim, elim, elim çok acıyor. Uf. Arkadaşlar bak halay yatıyor. Yeniden çizmek zorundasın.
Yo, ben başka bir şey çizeceğim.
Ne çizeceğim?
İstediğimi.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Kurallara, kurallara aykırı
Ben son kelebek yapacağım. Yapamazsın kelebek.
yaparım.
Yapamazsın, izin vermiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Allah!
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben bitirmek üzereyim. Ama bakın arkadaşlar, benim seçim bakın. Söz verdi bana yapacağım diye yapmadı.
Söz vermedim. Kim söyledi?
Verdin ya. Söz yapacağız dedin ya.
Demedim.
Ne dedin?
Dedin ya.
Demedim.
Sen öyle san. Şu an çok güzel bir şey yapıyorum. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Arkadaşlar bakın sabahtan kalp yapıyor arkadaşlar.
İğrenç yapıyor.
Herkes kalp yapıyor zaten. Ne anlamı kaldı bunun?
Öylesine yapıyor.
Arkadaşlar benimkini görünce aklınız çıktı. Bakın.
Çünkü iğrenç. Bakayım. Hmm. Güzel olmuş. Şimdi hakkını yemeyeyim. Ama aşırı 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 değil. Neden siliyorsun pardon da?
Silmek istedim sanıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Dı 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 dı. Bak benimki iki dakika içinde. Neyse arkadaşlar ben kelebek yapmaya başlayacağım.
Ben de hiçbir şey yapmayacağım.
Gel kelebek yap sen de. Sana.
Yapmayacağım.
Allah'ım sabır çok delirtiyor bu kız beni. Delirtiyor bu kız beni. Ne ne. Delirtiyor kız beni. Ne ne.
Ben ben renk cümbüşü yapıyorum.
Şarkı söylemeyeyim.
Renk cümbüşü harika.
Arkadaşlar en sevdiğin şarkı ne? Yoruma yazın. Benim yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel.
Hani ya Habibi'de?
Değiştirdim sana ne? Yalnız. Şöyle
Ben ne yapacaktım?
arkadaşlar çok güzel oluyor benimki. Antenlerini de yaptım birlikte.
Bu kadar mıydı bu? Bu kadar mı?
Sen hiçbir şey yapmıyor musun? Kalemimi kullanma, o değerli bir kalem. Bak kullanma diyorum hala yapıyor.
Neresi değerli? Boyamıyor bile.
Arkadaşlar o benim için değerli. Benim kelebeğime bak önce sen. Tik tik.
Çok kötü.
Arkadaşlar bakın. Ben ona çok güzel diyorum ama bana çok kötü diyor. Yani bunu değerlendirin.
Allah sanki
Bu en güzel renk. En güzel renk. Bakın arkadaşlar. Güzel bir renk bu. Ben bunu
Ya
Karaladık. Bunu kullanamaz. Şimdi bilmiyorum.
Ne yapabilirim?
Git yıka elini. Bunu yapabilirsin.
Ne oldu?
Tükürüğünü.
Hayır. Hayır ya, tükürük falan <laughs> yapmadım.
Tamam.
Allah Allah. Çıkmıyor ve şu an üşünüyorum.
Çıkmaz. Şuraya bir tane kalp yapmak istiyorum arkadaşlar.
Bak benden özendim.
Ama aynı yere yapmıyorum. Ve aynı renk değil. Bak. <laughs> Gelmiyorum sanma.
Ne?
Yok bir şey.
Ya tükürük yapmıyorum, böyle yapıyorum.
Tamam. Ben buralarımı kalp yapacağım. Sen de yap. Çok güzel oluyor.
Yok gibi yapıyorum.
Biliyorum burada.
Buraya daha güzel olur.
Canım ben de onu buraya yapacağım. Mor yapacağım hem de. Şu moru kullanacağım. Ya da bu mor.
Binana, binana, binana.
Ne?
Ben tırnağıma çizeceğim.
Sanki ojesiz. Bakın arkadaşlar. Güzel oldu. Burada da kelebek'im var. Nasıl oldu?
Hiç güzel.
Ya arkadaşlar ya.
Şaka.
Dünkü de çok güzel olmamış. <laughs> Ben de tırnağımı yapacağım. Bana ne?
Ya özenti ya. De o sana
Hatta ben böyle yapmayacağım. Gerçek oje süreceğim.
tamam sür.
Ben ona değilim. Arkadaşlar oje sürme videosu da yapacağım. Her video olacak yani. Ya canlarım da ne videosu? <laughs> Neyse. Hadi. Biz dövmelerimizi gösterelim. Sonra evet, oje videosuna geçelim, olur mu? Olur mu?
Ben de bekliyorum.
Ama önce dövmeni göstermem gerek.
Dövmem yok ki göstereyim.
Arkadaşlar o dövme yapmayı unutmuş. Neyse olsun, bir şey olmaz. Bakın burada bir tane kelebeğim var. Burada bir tane böyle. Bir tane mor kalbim var. Bir tane pembe kalbim var. Ben çok güzel oldu. Yorumlara yazın, kötü mü oldu güzel mi oldu ya? Diye yazın lütfen ya. Ben bilemiyorum. Gitti elini yıkıyor arkadaşlar.
Duyuyorum sesini de. Ay. Şunu da koyayım ben. Arkadaşlar. Neyse. Ee, bugünlük bu kadardı. Yüzüm göremez. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay. Neyse Ecrin'e gelsin öyle yapalım. Ben yapmamış gibi. Durdurdum gibi yapalım. Neyse. Bakın. Çok güzel bir kolyem var. Ve radyo. Kısa kolu giydim bu kışta. Kış derken Mart yani. Mart'ın kaçı? on yedisi mi? Bakayım hemen. Gözükmüyor. Göremiyorum. Yemeği alıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşları durdurmayalım. Arkadaşlar. Aa! Allah. Arkadaşlar. Geçmiş olsun sana. Ee, arkadaşlar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay.
<laughs> Bye bye.